Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs>
<laughs> Şunun üstüne atlayacağım sanırım. Oo, gerçekten şu an herkes buraya doluşuyor. Aa şura. <gasps> Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Yapma.
Kitaplarda düşür hepsini.
Şu... Aa! Geldi, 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 geldi. Nereye gideceğim ki? Nereye gideceğim?
Yukarı çıkacaksın sanırım ya.
Yukarı. Hayır. O lanet olası elini oradan çekme sakın. Hemen de gel.
Geliş.
Buradan çıkamıyorum. Aa, şuraya şey takacağız. Vardı ya hani. Şu geçen çevirmiştik.
Hmm. Aha, arkada bir gölge var.
Çık şuna. Arkada gölge mi var?
Evet, bir şey geliyor. Bak,
Kaydetme yeri de var. Evet. O gölge işte şey adam. Sen Discord'dan göremiyor musun onu?
görüyorum görüyorum da gölge gibi gözüktü başta bir.
Ha. <gasps> Sakın onu düşürme. Ben nasıl çıkacağım şu yukarı? At şunu. Ağzım açık oynuyorum.
Ya gelişe bak ya. Kaç kaç Elif.
Çık! Çık!
Allah'ım ya.
<laughs> Aa kanka gelişe bak ya.
Hızlı.
Aşırı hızlı ya. O tamam, Allah'tan burada başlatıyor. Çakma kapatma hızım.
Yapabilirsin.
Yapabilirim. Hemen hemen bir boku ara.
Allah'ım ya. Seni bir iteyim mi ben? Uğur!
Ay sonunda.
Kokumu alıyor.
Koş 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 dedim.
Hah.
Ah,
Allah'ım. Aa, buradan bunu alıp tekrar geri mi döneceğim bir de? Düğmesini çalıştırmaya. Hani şey, ses yapayım gelsin kapıyı açsın ben köşeden çıkayım hani amacım. Ya benim perspektif şaka mı?
mantıklıydı.
Gelecek mi? Tabii ki de geleceksin.
Hı.
Çok mu yukarı çıktım acaba? Yapamadım ya.
Ah.
Arkadan yakaladı. Orospu çocuğu. Ama ilk başta görememişti değil mi? Bir koklamaya da başladı falan.
Evet, yakalayamamıştı hatta direkt.
Benim nereye saklanmam mantıklı acaba? Şu şeyin altına girebiliyor muyum? Benim onu şuraya götüreyim. Al şunu. Bak işte bölümler zor. Şunu şuraya koy. Gidip direkt tamam böyle oluyor. Bunu şuraya koy bir. Benim hızlı saklanabileceğim ve çıkabileceğim neresi var?
Şu sandığın arkası.
O sandığı itemiyoruz da.
Hı.
Şuraya saklanıyordu sanki değil mi? Şöyle.
Hı.
Bir deneyelim mi?
Dene bakayım. <chuckles>
Hadi.
Şimdi yaparsın ya.
O bir süre gelmeyecek ya. Tamam. Sekürladık. Şu aralardan da geçerdim de şimdi risk atmak istemiyorum ya. Şimdi ben burayı takınca ne olacak ki? O şeyin piyanonun üstünden mi gitmem gerekiyor?
İyice bir çek. İyice. Hı.
Ne yapacağım? Hadi lütfen lütfen şey yap. Diğer tarafa. Diğer tarafa, diğer tarafa. Allah kahretmesin.
Ha?
Oh! <laughs> Ne bağırdım be. Bu ne?
Stres oldum yemin ederim, ben streste kurtlanırım.
Ya ellerim terli. <laughs> Ah! Ah! Ah!
<laughs>
Gerçekten.
Eriş.
Aa, tamam. Benim, ben zekiyim ya. Beni çok zorlamıyor bu oyun.
E tabii kisi de.
Evet ama bir salak olduğum için yani gide gide yapmayacağım. Arkasına geçeceğim.
Ya ilk de yapan da yani izlemiştir de yapıyordur.
Evet bu arada gerçekten.
Ne-
Benim baştaki speedrun'ı biliyorsun.
Ben mesela izledim ama hani abi çok eskiden izledim. Nerede ne yapılıyor bilmiyorum. Sadece izledim yani, bir oynamadım.
Ben izlediğimi hatırlıyorum ama sadece aklımda işte o öğretmen kaldı bir tek.
Aynen, hani nerede ne yapılacağını falan bilmiyorum. Onu buraya getireceğim sanırım.
Evet.
Nasıl peki?
<laughs> Üstünden zıplayıp kapıyı açacağım. Ya biz neyiz ya? Biz zeki falan mıyız?
Biz bütün oyunları bitiririz ya.
Bunun ikincisini de alacağım. O da indirimdeydi.
Ne kadarmış?
Bu 2 dolar falan da diğeri 4 dolar.
100 lira falan oluyor herhalde. 2 dolarcık.
2 dolarcık kanka hiçbir şey değil.
Hiçbir şey ya. Hiçbir şey kanka.
Aa, aşağıda bir şeyler var. Bir şey geçti gitti yani.
Öyle mi? Görmedim.
<clears throat> Yani yayında ben öyle görüyorum.
Kaydetti. Kesin bir bok olacak.
Heh, kaydet kaydet.
Ay.
Ah,
Oh, Allah aklım çıktı. Ha bu her boku geziyor.
ya.
Her yere koşarak geçmem lazım.
Ama o da direkt indiriyor aslında eline.
Ben yapamadım bence orada ya. Bir daha deneyeceğim. Speedrun. Tamam. Elini yukarı boluya kaldırıyor ya kanki.
Hı.
<laughs> Kolay.
<laughs>
Bir saat denemişim değil mi? Ha? Yapma bana bunu!
Asiktir git ya. Elif koş koş.
Allah. Herhalde daha çok vaktimiz var ya onda. Yapma bana bunu. Tamam. Tamam. Profesyonel. 15 yıllık Mario oyuncusuyum. Aa kollarını kestim harbiden.
Ana.
Şuradan. Aa hala şey yapabiliyor, çalışabiliyor elleri.
Çekemez herhalde ya.
Dostum ne olursun beni şu an uğraştırma ya.
Hala beni tutmaya çalışıyor bir de.
Ha? Siktir git ya. Of.
Sonunda.
Şey bile verdi yani. O Steam başarımını kazandım yani. Gerçekten tırnaklarımla kazıdım ya.
<laughs> Benim internet çok kötü ya.
Hmm.
Sesin falan çok pinkli geliyor bende.
Bekle bakayım. Daha şey açayım yayını.
Benim internet kötü kanki.
İşte o yüzden daha küçük açamaz mıyım?
Yani şu an
Çözünürlüğü. Kaynak açayım. Senin internetine göre versin yayını. Senin internetine göre alacak şimdi.
tamam. Senin sesin de kötüydü de ondan.
Hmm.
Şu an iyi, evet.
Senin internetinin şeyine göre verecek şu an.
Tamam.
Pardon. Ağzımıza ağzıma suyu. Aa, çocukların asılıp götürüldüğü yerdeyiz. Şunu söndüreyim.
Ana, ha ben burayı hatırlıyorum böyle bir şey. Biz de asılıp bir yere gideceğiz sanırım.
Hadi ya. Aa, öyle mi diyorsun? Evet, evet, evet. Şunun üstünden. Ona asılmak istemiyorum ya.
O ne lan?
Bir tanesi de yere düşmüş.
Hı.
Bazen böyle oyunlarda şey düşünüyor musun? Şu an elimi bıraksam ne olur? <laughs> Aa, yukarıdakine bak.
<laughs> Bilmem dene istersin.
Şef sigara içiyor.
Ana,
O tabloda gördüğümüz şef. İleriki boss o herhalde.
biraz sonunu hatırlıyor gibiyim ama hadi hayırlısı.
Hiç söyleme, ben hiç hatırlamıyorum çünkü. Biz yine acıktık. Sıkılırsan söyle, şey yapalım. Kapatalım.
Ah, yayın donuyor.
Bu bölümü de geçip kayıt alayım. Son olsun.
Arada bir donuyor donuyor geliyor.
Fare kapanları var. Ha, böyle bir ortamı yapacaksın.
Bizim çocuk gene iyi.
Ya böyle bir ortamı yapacaksın, yine fare kapanı falan koyacaksın. Fare gelir ki buraya. Aha. Bizi yine yakalayacaklar ya. Aa, fareyi mi yiyeceğim?
Ana, biz bak git bakayım bir.
Abi.
Aa, psikolojimiz bozuldu.
Gerçekten.
Doydun mu gerçekten evladım?
Ay, gerçekten.
Değdi mi gerçekten bu iğrençliğe?
Umarım değmiştir. Sıçan tava falan böyle. Sıçan kızartması.
Sıçan.
Anladım.
Benim zeka şaka ya. Abi o kadar çok ceset var ki bunların çocuk olma ihtimali de yok.
<laughs>
Aileleri mi acaba?
Belki ceset çocuk, bilmiyorum ki, hepsini beraber mi koydular? Başka şeyler mi?
Aa, şefin olduğu yere geldik. Bana kaydetme yeri ver de. Tamam, itme zıpla, itme zıpla, itme zıpla. Şu yandan mı zıplayacağım? Heh. Burada. Bıçak biliyor.
Hı hı.
Kaydetti. Şu bakalım da şey yapayım, çıkalım.
Merak ederim.
Evet.
Kuduruyormuşum.
O gördüğümüz bebek değil, şef. O şef şapkasıymış.
Hmm.
Evet, ATV, TV2 gibi ben de burada en iyi yerine kapatıyorum.
Şefe bak. <laughs> Şefin tipe bakalım.
<laughs> Şefin tipi çok komik ya. Ne stresten terledim bildiğin ya. Ellerim.
Ben oturdum yerde terliyorum gerçekten.